Tarih, kültür, sanat, edebiyat ve siyaset üzerine yaptığımız çok sayıdaki sohbetler daima hafızamda ve kalbimde yaşayacaktır. Sırrı Süreyya Önder, sağlık sorunlarını kamuoyuyla paylaşırken dahi barış için çalışmaya devam edeceğim demesiyle milletimizin gönlünde yer edinmiştir. Bir açıklamasında on iki Ocak iki bin yirmi beş şöyle demişti: Yerine konulması imkansız olan iki şey vardır. Yitip giden canlar ve zaman. Bu çatışmalı süreçte hayatını ve sağlığını kaybeden tüm şehitlerimiz ve gazilerimiz ülkemizin onurudur. Onlara ağır bir sorumluluğumuz ve borcumuz var. Bu borcun altını çizdikten sonra söylemeliyim ki barış çocuklarımızın gözlerine bakarak kurmak zorunda olduğumuz bir şeydir. Çünkü bu ülkenin çocukları hiçbir dahilleri olmayan bir çatışmalı mirası hak etmiyorlar. Onlara hem sorumluluğumuzun, hem vicdanımızın, hem de insanlığımızın gereği olarak barış içinde bir ülke bırakmak zorundayız. Bu sözleri onun siyasi bir mirası olarak terörsüz Türkiye sürecinin simgelerinden birisidir. Merhum Süre, Sırrı Süreyya Önder'in ailesine, muhterem annesine, kıymetli evladına ve torununa, kardeşine, tüm sevenlerine ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne başsağlığı diliyorum. Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun ve ruhu şad olsun.
Teşekkür ediyorum Sayın Akçay. Diğer söz talebi halklar, halkların diğer söz talebi Cumhuriyet Halk Partisi Ankara Milletvekili ve Grup Başkan Vekili Sayın Murat Emir'e ait. Sayın Emir, buyurun.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, gerçekten hüzünlü bir gün yaşıyoruz. Meclis Başkan Vekilimiz Sayın Sırrı Süreyya Önder'in ebediyete göçü dolayısıyla e, tüm halklar olarak e, derin üzüntü içerisindeyiz, derin acı içerisindeyiz. Kendisini birçok yönden anlatabiliriz ama ben öncelikle Meclis Başkan Vekili olarak Sırrı Süreyya Önder'i nasıl bildiğimizi ifade etmek isterim. Kendisinin e, özellikle demokratik kişiliği çok ön plandaydı. E, iç tüzüğü adaletli uygulardı. Asla adaletinden, e, saptığından şüphe etmezdiniz. Ama e, eğer bir tercihte bulunacaksa bunu e, milletvekillerinin daha geniş konuşması, daha uzun konuşması, her konunun daha ayrıntılı derinlemesine konuşması lehine kullandığına defalarca tanık olduk.
Kriz zamanlarında, gerginlik zamanlarında görevli olmasa dahi arka odaya gelip zaman zaman bir şaka ile, bir fıkra ile, bir beyit ile e, ama o bilge kişiliğiyle e, o sorunları çözdüğünü, çözüme katkı verdiğinin de hep birlikte şahit olduk. Biz kendisinden razıyız. Tabii Türkiye e, Sırrı Süreyya Önder gibi bir değerini kaybetmekle e, gerçekten boşluğu doldurulamayacak bir e, acı içerisinde. Çünkü sanatçı kimliği var, siyasetçi kimliği var, e, ömrü boyunca barışa adanmış bir yaşam söz konusu. E, kendisini rahmetle anıyoruz, ışıklar içerisinde uyusun ve e, kendisinin bıraktığı boşluğun dolmayacağını bilerek anısı önünde saygıyla eğiliyoruz.
Teşekkür ediyorum Sayın Emir. Diğer söz Adalet ve Kalkınma Partisi Grup Başkan Vekili ve Çankırı Milletvekili Muhammed Emin Akbaşoğlu'na ait. Sayın Akbaşoğlu, buyurun.
Çok teşekkür ediyorum Sayın Başkanım. Yüce Meclisi saygıyla selamlıyorum ve Sırrı Süreyya Önder Başkanımıza AK Parti grubumuz adına Allah'tan rahmet diliyorum. Ailesine, yakınlarına, sevenlerine, DEM Parti grubuna, meclisimize ve milletimize başsağlığı diliyorum. Tabii Sırrı Süreyya Önder Bey bir çalışma arkadaşımız, Meclis Başkan Vekilimiz olarak büyük bir hatırayı, güzel bir anı yumağını her birimizin gönlünde, zihninde hatıra olarak bıraktı. Gerçekten zaman zaman meclis başkan vekillerimizin odasında yaptığımız o entelektüel birikiminin gerçekten kuşatıcı, kucaklayıcı, kapsayıcı ve diyaloğa açık, her kesimin hak ve hukukunu özellikle terörsüz Türkiye bağlamında bir ideale dönüştürerek ahir zamanında bu konunun üzerinde de gerçekten yoğun bir çabayla Türkiye'nin birlik ve beraberliğine, bütünlüğüne, kardeşliğine ve terörsüz Türkiye hedefine ulaşması yönündeki samimi çabalarıyla bize en büyük mirası bırakmış ve hep birlikte ortak sorumluluk paydası içerisinde bu mirasa sahip çıkma mesuliyetini bizlere hatırlatmıştır. Hepimizin ortak paydası bu ortak mirasa ve ortak geleceğe. Sırrı Süreyya Önder Bey'in de ruhunu rahatlatacak şekilde sahip çıkmamız gerektiğidir. Ben bu çerçevede kamuoyuna da yansıdığı şekliyle merhum Sırrı Süreyya Önder Bey'in cenazemin arkasından Şeyh Galip'in naatının okunmasını arzu ederim, isterim şeklindeki talebine mebni olarak müsaadenizle hatıralarını canlandırmak, bu vasiyetini yerine getirmek ve meclisin tutanaklarında da bu güzelliğin, bu vasiyetin yer almasını sağlamak üzere meclisimiz adına bu vasiyeti yerine getirmek istiyorum. Sultan-ı Rusul Şahı Mümeccessin efendim. Biçarelerle devleti sermetsin efendim. Divan-ı ilahide serametsin efendim. Menşuri le amrukle müeyyetsin efendim. Sen Ahmedü Mahmudu Muhammedsin efendim. Hak'tan bize sultanı müeyyetsin efendim. Tabiş dihi ervahı mücerret güherindir. Malişgehi ruhsarı melek haki derindir. Ayine-i didarı tecelli nazarındır. Ebu Bekr, Ömer, Osman Ali yarlarındır. Sen Ahmedi Mahmudu Muhammedsin efendim. Hak'tan bize sultanı müeyyetsin efendim. Hutben okunur minberi iklimi bekada. Hükmün tutulur mahkemeyi ruzi cezada. Gülbankı kudümün çekilir arş-ı hüdada. Esma-i şerifin anılır arzu semada. Sen Ahmedü Mahmudu Muhammedsin efendim. Hak'tan bize sultanı müeyyetsin efendim. Ol dem ki velilerle nebiler kala hayran. Nefsi deyu dehşetle kopa cümleden efkan. Ye'sile usatın ola ahvali perişan. Desturi şefaatle senindir yine meydan. Sen Ahmedi Mahmudu Muhammedsin efendim. Hak'tan bize sultanı müeyyetsin efendim. Bir gün ki dalup bahri gama firkate gittim. Elden yitirip kendimi bir hotluğa gittim. İsyanım anıp akıbetimden hazar ettim. Bu matlağı yad eyledi bir seyyid işittim. Sen Ahmedü Mahmudu Muhammedsin efendim. Hak'tan bize sultanı müeyyetsin efendim.
Ümmideyiz, ye's ile ah eylemeyiz biz. Sermaye-i imanı tebah eylemeyiz biz. Babın koyup ayara penah eylemeyiz biz. Bir kimseye sayende nigah eylemeyiz biz. Sen Ahmet'i Mahmud'u Muhammed'sin efendim. Hak'tan bize sultanı müeyyetsin efendim. Biçaredir ümmetlerin isyanına bakma. Destire durup hasretle düzaha yakma. Rahmeyle aman ateşi hicranına yakma. Ez cümle kulun galibi pür cürmü bırakma. Sen Ahmet'ü Mahmud'u Muhammed'sin efendim. Hak'tan bize sultanı müeyyetsin efendim. Evet, Şeyh Galip'in alemlere rahmet olarak gönderilen ve kendisinde en güzel örnekler bulunan Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın şahsı manevisine yazmış olduğu bu güzel naatta dediği gibi biz de şöyle bitiriyoruz sözlerimizi. Ez cümle kulun sırrıyı pür cürme bırakma. Ruhu için El Fatiha.
Değerli milletvekilleri, merhum Önder'in kardeşi Ali Önder Beyefendi ve arkadaşları Meclis Genel Kurulumuz locasında bu anmayı izlemektedirler. Kendilerine tekrar hoş geldin diliyor ve başsağlığı dileklerimizi saygıyla iletiyoruz. Değerli milletvekilleri, şimdi izninizle mecliste grubu olmayan ancak temsil olunan siyasi partilerden söz talebi bulunanlara söz vereceğim. En son DEM grubunun söz taleplerini karşılayacağım. Demokratik Sol Parti adına İstanbul Milletvekili Mehmet Önder Aksakal'a söz veriyorum. Sayın Aksakal, buyurun.
Teşekkür ediyorum Sayın Başkan. Geçirdiği büyük rahatsızlık neticesinde doktorlarımızın tüm çabalarına rağmen yaşama veda ederek aramızdan ayrılan Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkan Vekilimiz merhum Sırrı Süreyya Önder'e Demokratik Sol Parti ve şahsım adına bir kez daha Allah'tan rahmet diliyorum. Terörsüz Türkiye sürecinde ülkemizin ve asil milletimizin birliği ve dirliği için ortaya koyduğu çabaların boşa çıkmaması temennisiyle başta kederli ailesi olmak üzere DEM Parti grubuna ve sevenlerine başsağlığı, sabır ve metanet diliyorum. Teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum Sayın Aksakal. Türkiye İşçi Partisi adına İstanbul Milletvekili Saliha Sera Kadıgil'e söz veriyorum. Sayın Kadıgil, buyurun.
Zor bir gün. Yakamızda Sırrı abinin fotoğrafı olmasını hakikaten kaldıramıyor insan. Vesileyle başta DEM Parti olmak üzere, arkamızda bizi dinleyen Ali abi, Ceren olmak üzere tüm sevenlerine, Türkiye'nin hemen hepsine başsağlığı diliyorum. Çünkü çok kişi geçti bu meclisten, saçma geliyor dedim ama siyasetin sahnesinden, bu meclisten çok kişi geçti. En iyi sanırım meclis emekçilerimiz bilir neler gördü bu sıralar. Ne cakalı insanlar, ne mühim kimseler girdi çıktı bu salona ama pek azı efsane oldu. Ne mutlu ki biz o efsanelerden, o efsanelerden biriyle görev yaptık. Olurken şahit olduk kürsü konuşmalarına, şakalarına ve nice kapaklarına. Gidene rahat uyu demek değil, ardından rahat yaşadı diyebilmek galiba mesele. Milyonlar yaşayamazken sen de hiç rahat yaşayamadın Sırrı abi, yaşatmadılar. Ne yaptıysan canın pahasına yaptın. Eşit ve özgür bir ülkede çok çabaladığın barış içinde yaşadığımızı görmeden göçüp gitmen bil ki çok dokunuyor hepimize. Topraklarında huzurla yaşayıp huzur içinde yatacağımız bir memleket hakkımız ve abi sana söz olsun hakkımızı alacağız. Güle güle Sırrı abi.
Teşekkür ediyorum Sayın Kadıgil. Emek Partisi adına Gaziantep Milletvekili Sevda Karaca Demir'e söz veriyorum. Sayın Karaca Demir, buyurun.
Sırrı Süreyya Önder'in kaybı bu memleketin vicdanından, neşesinden, kadirşinaslığından bir parçayı, gerçekten çok büyük bir parçayı eksiltti. Barışı, halkların kardeşliğini, emeğin onurunu savunurken bir sözü bin söze bedel oldu. Tam da bu yüzden çok bedel ödedi. Onun sesi, eylemi, sanatı bu topraklarda zulme boyun eğmeyenlerle birleşti hep. Her koşulda verdiği barış mücadelesi, mücadelemizin yoluna ışık tutmaya devam edecek. Başta ailesi olmak üzere tüm halkımıza başsağlığı diliyoruz. Güle güle Sırrı abi, güle güle ağacın, kuşun, kurdun, ezilenin, garibanın, yoksulun, yaralının vekili. Memleketin tüm gariban evlerinde senin için ortak yas tutuluyor. İşte böyle bir ortak acı oldun sen bu topraklarda. Bu topraklarda tüm garibanların, yoksulların, ezilenlerin ortak neşesinin yeşermesi için mücadele ederken senin sesin, sözün hep çınlayacak, ödediğin bedeller boşa gitmeyecek. Bu ülke, bu halk seni unutmayacak.
Teşekkür ediyorum Sayın Karaca Demir. Diğer söz talebi Yeniden Refah Partisi adına İstanbul Milletvekili Doğan Bekin'e ait. Sayın Bekin, buyurun.
Teşekkürler Sayın Başkan. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkan Vekili, DEM Parti İstanbul Milletvekili Saygıdeğer kıymetli Sırrı Süreyya Önder Beyefendi, kişiliği sanat dolu bir ruh ve yiğit bir yürek sahibi olarak mütevazi ve kibirden uzak duruşuyla salt DEM Parti'nin değil hepimizin Sırrı Süreyya Önder'i olarak içimizde yer edinmiş bir değerdir. O herkesin gıpta ettiği birçok manevi hasleti içinde taşıyan müstesna bir şahsiyet ve Anadolu irfanının mümtaz bir temsilcisi olarak hep içimizde yer edinecektir. Bu vesileyle başta ailesi olmak üzere akrabaları, yakınları ve kıymetli DEM Parti temsilcileri başta olmak üzere tüm Türkiye halkına başsağlığı diliyor. İnşallah bundan böyle de kendisinin açmış olduğu bu barış dolu yolda Türkiye huzur, sükun ve istikrarı yakalayacaktır. Çok teşekkürler efendim.
Teşekkür ediyorum Sayın Bekin. Diğer söz talebi Gelecek Partisi adına İstanbul Milletvekili İsa Mesih Şahin'e ait. Sayın Şahin buyurun.
Sayın Başkanım, teşekkür ediyorum. Genel Kurulu saygıyla selamlıyorum. Tabii İstanbul Milletvekili T B M M Grup Başkan, T B M M Meclis Başkan Vekilimiz değerli Sırrı Süreyya Önder'e ben de Allah'tan rahmet diliyorum. Ailesine, DEM Parti grubuna ve Türkiye Büyük Millet Meclisimize de başsağlığı diliyorum. Tabii Sırrı Süreyya Önder'le burada iki yıllık bir mesaimiz var. Öncelikle şunu ifade edeyim, iyi bir insan olduğuna şahidiz. Kaldı ki yediden yetmişe herkesin de bir haftadır yazdıklarıyla, yorumlarıyla bunu da hep beraber görüyoruz. Ayrıca bu ülkede, bu topraklarda kardeşlik için çırpındığına da şahidiz. Ee, ve bu kardeşlik için terörsüz Türkiye adına yaptığı mücadeleye de şahidiz. Bu mücadeleler de yarım kalmamalı. Onun e, aziz hatırası adına da, bu ülkenin geleceği adına da bu mücadeleler yarım kalmamalı. Edirne'den Hakkari'ye kadar barış ve kardeşlik içinde herkesin kardeşçe yaşadığı bir Türkiye için mücadele etmeye de devam etmemiz gerekir diyorum. Bu duygularla tekrar Allah'tan rahmet diliyorum. Ailesine, DEM Parti grubuna, meclisimize başsağlığı diliyorum. Başkanım, teşekkür ediyorum.
Sayın Şahin teşekkür ediyorum. Şimdi Muş Milletvekili Şimdi Halkların Eşitlik ve Demokrasi Partisi Grup Başkan Vekili ve Kars Milletvekili Gülistan Kılıç Koçyiğit'e söz veriyorum. Sayın Kılıç Koçyiğit, buyurun.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. Ben de genel kurulu saygıyla selamlıyorum. Öncelikle söz alarak taziye dileklerini ifade eden bütün siyasi parti gruplarına partimiz adına çok teşekkür ettiğimizi ifade etmek isterim. Evet, Sırrı Süreyya Önder yaklaşık on sekiz günlük bir yaşam mücadelesini ne yazık ki kaybetti. Ailesi, bizler ve milyonlarca yürek onun on sekizinci gün, on sekiz gün boyunca orada direnmesini ve bu mücadeleyi kazanmasını diledik. Bütün kalbimizle, bütün Türkiye halkları bunun için dua ettiler. Türkiye'nin dört bir yanından insanlar hastaneye geldiler ve gerçekten bir kez daha gördük ki bir insan bir ülkeyi, bir insan milyonlarca insanı, bir insan halkları, bir insan inançları aslında buluşturabiliyormuş, aslında onların kardeşliğini pekiştirebiliyormuş. Evet, bunu yaşarken yaptı Sırrı Süreyya Önder, mücadelesiyle yaptı, herkese dokunarak yaptı, herkesin derdiyle dertlenerek yaptı, herkese kulak vererek yaptı ve ne olursa olsun bu ülkeye, bu ülke halklarına inandığı için yaptı. Biz özellikle hem hastalığı süresince hem de taziye sürecinde cenazeye gelen başta meclis başkanımız olmak üzere bütün siyasi partilerin genel başkanlarına, milletvekillerine, bütün S T K'lara ve taziye dileğinde bulunan, geçmiş olsun dileğinde geçmişte bulunan herkese DEM Parti adına minnettar olduğumuzu, teşekkür ettiğimizi ifade etmek istiyorum. Bugün burada gerçekten cümle kurmak çok zor bizim için. Ben de burada çok konuşma yaptım, çok söz söyledim ama hiç Sırrı Süreyya Önder'in arkasından konuşacağım aklıma gelmezdi, söz kuracağım aklıma gelmezdi. Ona inanıyorduk, onun mücadelesine inanıyoruz ve o gerçek anlamda halkların barışı için çalıştı, çırpındı. Anadolu'nun ve Türkmen halkının yiğit bir evladıydı, bir Kürt dostuydu her şeyden önce. Kürtlerin ve Türklerin barışı ve kardeşliği için, Türkiye halklarının barışı ve kardeşliği için kendi sağlığını ihmal etme pahasına yedi yirmi dört çalıştı ve ne olursa olsun bu sefer başaracağız diyordu. Her seferinde bu sefer başaracağız deyip yola devam ediyordu. Bizim de ona sözümüz, bu ülkeye illahi barışı getireceğiz. Demokratik bir Türkiye'yi inşa edeceğiz. Halkların eşit, özgür, inançların eşit, özgür yaşadığı, bütün kimliklerin eşit, özgür yaşadığı bir ülkeyi var edeceğiz. O bunu bize miras bıraktı. Bizim ona sözümüzdür. Yarım bıraktığı bu barış türküsünü tamamlamak, bu barış yolunu yürümek, sonuna ulaştırmak bizim boynumuzun borcudur. Evet, Bizim yoldaşımızdı, abimizdi, mücadele arkadaşımızdı. Ona çok şey borçluyuz. Ondan çok şey öğrendik ve bundan sonra da anısını mücadelemizde yaşatacağız. Ben bir kez daha başta ailesi olmak üzere bütün Türkiye halklarına başsağlığı dileklerimi ifade etmek istiyorum ve onun mücadelesi bizim mücadelemizdir diyerek teşekkür etmek istiyorum Sayın Başkan. Teşekkür ederim.
Sayın Kılıç Koçyiğit, teşekkür ediyorum. Diğer söz talebi Halkların Eşitlik ve Demokrasi Partisi Grup Başkan Vekili ve Muş Milletvekili Sezai Temelli'ye ait. Sayın Temelli, buyurun.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. Ben de herkesi saygıyla selamlıyorum. Bu meclisten bir Sırrı Süreyya Önder geçti. Bu ülkeden bir Sırrı Süreyya Önder geçti. Evet geçti ama çok derin izler bıraktı. O izleri barış mücadelesiyle var etti. O izlerin silinmeyeceğini çok iyi biliyoruz. O izlerin bu ülkede barış mücadelesi veren herkese yol gösterici olacağını da biliyoruz. Evet, Nazım Büyük İnsanlık şiirinde der ki, toprağında gölgesi olmayanların umudu olmak. Sırrı Süreyya Önder toprağında gölgesi olmayanların umududur. Sırrı Süreyya Önder atık işçilerinin sırrı abisidir. Sırrı Süreyya Önder sokak çocuklarının güvencesidir. Velhasıl Sırrı Süreyya Önder toprağında gölgesi olmayanların gerçekten o büyük insanlığın büyük sesidir, gür sesidir. Onu hep saygıyla anacağız. Anacağız ve siyasetimizde de her zaman onun vermiş olduğu bu mücadeleyi önemli bir yere yerleştireceğiz. Bakın yirmi yedi Şubat günü Türkiye o büyük tarihi açıklamayla buluştuğunda belki de o sürece giderken heyetimizle beraber o süreci inşa ederken vermiş olduğu emek o kadar kıymetli, o kadar önemliydi ki o gün o açıklama sonrasında Türkiye'de, Orta Doğu'da, belki de dünyada birçok şeyin artık değişip dönüştüğünü hissetmeye başladık. En çok da o hissediyordu. Yorgun kalbiyle o hissediyordu. Sağlığından tavizler, ödünler vererek o hissediyordu. Ama onun da mutluluğunu yaşıyordu. Keşke bu sürecin sonlandığını, gerçekten Türk ve Kürt halklarının bir arada demokratik bir cumhuriyette var olacak bir geleceği inşa ettiğine tanıklık edebilseydi. Ama maalesef yorgun bedeni buna izin vermedi. Çünkü o bedenleri yoruyoruz. Sırrı Süreyya Önder bu meclise geldiğinde sene iki bin on birdi. Geride bıraktığımız bu on dört yıla dönüp baksak, şu meclisin tutanaklarını okusak, Burada barış üzerine kurulan sözlere baksak ve neleri aslında ihmal ettiğimizi, nelere karşı aslında burada yapmamız gerekenler yerine yapmamamız gerekenleri yaptığımızı bir görsek, aslında onun yitip giden bedeninin nasıl yorulduğunu, nasıl bu barış karşıtı meseleye teslim olduğunu görürüz. Evet, bu konuda eksikliklerimiz oldu. Ama o on dört yıl boyunca bu meclisin yaşadıkları ve onun kürsüden kurduğu sözler hepimizde birer hoş seda. Hep onun o mizahi kimliğiyle, onun hepimizi güldüren, yan yana getiren kimliğiyle anılacağını biliyoruz. Ama ondan daha güçlüsü onun yan yana gelmezleri yan yana getirebilecek olan siyasi mücadelesidir. Bunu da unutmayalım. Bu vesileyle ben on sekiz gün boyunca hastaneye gelen, gelemeyip de yüreği orada olan ve vefatında cenazeye katılan, katılamayıp ama bütün yüreğiyle orada olan, o duygudaşlığı yaratan, bu meclisteki tüm arkadaşlar olmak üzere herkese ben de bir kez daha teşekkür etmek istiyorum. Ve ona hani dilimiz varmıyor ama Allah'tan rahmet diliyorum. Hızır yar ve yardımcısı olur derler. Devri daim olsun diyorum. Yıldızlar yoldaşı olsun diyorum. Uğur be Sırrı abi diyorum.
Amin. Değerli milletvekilleri, hepimizin bildiği, halkımızın da söylediği gibi önemli olan şu gök kubbede hoş bir sada bırakabilmektir. Siyasi parti gruplarımızın ve grubu olmayan partilerimizin değerli temsilcilerinin ortaya koyduğu görüşler gösteriyor ki merhum Sırrı Süreyya Önder gök kubbede hoş bir sada bırakarak aramızdan ayrıldı gitti. Allah tekrar tekrar kendisine rahmet eylesin. Mekanı cennet, makamı âli olsun diyorum. İnşallah terörsüz Türkiye hedefi gerçekleştiği zaman bu hedefin temeline konulan ilk taşlardan birisi Sırrı Süreyya Önder'e ait olacak ve hepimiz onu bu önemli temele verdiği destekten, bu sürece verdiği destekten dolayı da belki de nice yıllar, yüzyıllar hayırla yad edeceğiz. Rabbim rahmetiyle, mağfiretiyle muamele eylesin diyorum. Allah sizlere sabır ve sıhhatli ömürler versin diyorum. Şimdi değerli milletvekilleri, gündeme geçmeden önce üç sayın milletvekiline gündem dışı söz vereceğim. Peki, bir beş dakika, e, birleşime on beş dakika ara veriyorum.